Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kanalımızın bölümlerinden biri olan FIFA Ultimate Team paket açılımında FUT TR'de tekrar beraberiz. Şimdi geçen hafta sonu ödüllerimizi alacağız. Şu neymiş? Ha, pardon, bunu beraberken bir bakalım. Tabii ki Felix değil de defansa bir Löngü isteriz. Bunu oylayalım. Hemen gönderelim. Belki de siz de böyle yapmışsınızdır. Ben böyle yaptım. Hemen ödüllerimizi alalım. Zaten Rivals oynayamadık. Memleketteydik. Bu sabah geldik. Ne yapacağız? Mecburen satılamaz alacağız. Çünkü 2 tane mi veriyor? 4 tane mi? Bakalım. 3'te bitirdik oynayamadığımız için. 4 paketimiz var. Güzel. FUT Champions'ta da gümüş 1'de bitirdik yine. Bilmiyorum. Çok 10 kere disconnect yedim. Gümüş 2'de bitirmiş hatta, pardon. Çok kötüydü. Bu şeye bir FIFA'nın artık EA Games'in bir son vermesi lazım. Zaten maksimum 88 reytingli oyuncu verecek. Sağ bek, sağ ön, İrlanda, Çin. Zaten SBC'ye gideceği için bakayım şöyle. Şunun durmasında fayda var. Şöyle gönderelim. Paketlerimiz var. 88 artı paketimiz var. 5 nadir. Onları bir açacağız. Pardon, nereye girdim ya? Olsun, buradan geçmiş olalım. Güzel paketlerimiz var aslında, kötü değil. 80, 85, 88, 5 nadir. Onu en son açacağız. O yüzden şöyle bir ikili nadir oyuncuyla başlayalım. Ondan sonra devamını getirelim. Bundan önceki videomuzu telefondan yapmıştık köydeyken. Değişik bir şey olmuştu. Beğenmişti dostlar. Bunda bir şey yok ama gene de geçmeyeceğim. Bir bakayım şöyle. Bakalım. Gelmedi bir şey. Şöyle gönderelim kulübe. Bunda var mıdır? Varmış. Hemen satalım. Evet. Bir mega paket arayı açmak istiyorum. Bu hafta sonu umarım böyle olmaz. 10 tane maçı attı resmen beni internet. Yani port açmama rağmen attı hatta. Bilmiyorum. Artık yani maçlardan da pek zevk almamaya başladım. Oyunun başı diye değil ama bundan da Bailey geldi. Bailey. Bir söyleyebilsem. Oyunlar hakikaten at kesici geldi. At sıkmaya başladı o şekilde olunca. Liverpool arması bizde satılamazı varmış zaten. Tamam, gönderdik. Şampiyonun iki nadir. Şunlar görevden geldi. Ne görev yaptı? 85, 88 artı 5 nadir oyuncu paketinden gelenlerden 2 nadirden bundan bir şey çıkmadı.
Bunu da geçiyorum şöyle. Aslında telefonu açmak zevkli oluyor da şu animasyon olmayınca pek hoş durmuyor, güzel olmuyor. Bakalım. Nadir altın paketi, 2 oyuncu paket, 2 nadir altın oyuncu paketi. Şundan ne gelecek? Buna da bir bakalım. Görelim bakalım ne gelecek. Umarım güzel bir şeyler alırız bugün. Sıcak. Gerçekten sıcak. Ağır açılır gibi yaptı ama ağır açılmadı. Bir şey de alamadık. Güzel. Vallahi board bile alamadık şu ana kadar. Yani çok büyük paketler açmadık ama mega paketten de board alamadık işin ters tarafı. Şunu gönderelim. Devam edelim. 85 artı var. 83 var. Şu 2.83'ten bir açalım bakalım ya. Buradan ne tuttururuz? Bir de bakıyor. Saint Maximin geliyormuş. Aha, ağır açıldı. Timothy Sızın mı? Tadic. Ha, şeymiş. Ha, bunlar da geliyor. Pardon. Güzel. Güzel. Tadic aldık. Board almış olduk. Ama Volkat yandı. Yapacak bir şey yok. Güzel. Satılabilir olsa daha güzel olacaktı da neyse. Değil tabi. 2.83'ten biri öyle geldi. Şunu bir aradan yakalım. 88 artı 5 nadiri çok merak ediyoruz. Bakalım ne gelecek. İkon paketimizden geçen Zanetti aldık. Zanetti zaten sağ bek Zamprotta'yı vermiştin oyun. Neyse, Allah'tan Hernandez çıkmadı dördüncü kez üst üste. <laughs> İkon takımı yapacaktım ama artık vazgeçtim. İkon SBC'lerine devam edeceğiz. Bugün yarın maçlarımızı da oynamaya çalışacağız. Belki oynayamayız. Bakacağız. Emir gibi der oldum ben de. Bakalım, terledim gene ya. Şu kiloları bir atsam rahatlayacağım aslında da. Ağır mı açıldı ne? Evet, Timotsuz'un mu? Mane mi? Kaleci Onana mı? O ne nanana? He ne nanana? Güzel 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 güzel. İkon SBC'sine doğru gidiyoruz. Satılabilir paket sanırım bu. SBC'den yaptığım paketti. Yok, satılamazmış. Aa, olsun, tamam. Normalde ne kadarmış? Kaç K'ya verirdik? 20K, 18K. SBC'de güzel. İkon SBC'lerine devam edeceğiz. Çok güzel paketlerimiz kaldı. Bir tane mega paket açayım. Üstüne üst düzey altın gümüş oyuncu paketi açalım. Bay Yastık şu an dışarıda tadını çıkarıyor. Eve girmedi bile neredeyse. Bu da mı ağır açıldı? Ağır açıldı. Volkat güzel. Libertadores mi? O Haftanın takımı İspanya. MDO. Martinez mi? Yok. Oo, Thiago 88. Harika. Satılamaz paket sanırım. Önemli değil. Eyvallah. İkinci mi üçüncü mü ne gelişi bana yanılmıyorsam Thiago'nun bu sene.
Dün gece biz de yoldan geldik arkadaşlar. Yorgunduk. Erken kalkamadık. Şunları hemen kulübe gönderelim. Şu arkadaşları bir yer değiştirelim. Ne kadar çok şey o kadar çok şey demişler. <laughs> Canlarım benim. Evet, 88-5 nadir, heyecanlandık. Evet, altın nadir. Mega paketten mi aldık biz az önce onu? Evet. Çıkmıyor diyenler görsün arkadaşlar. Bir nadirden bile, gümüşten bile ikon çıkaranlar var. O yüzden hiç böyle paketleri küçümsemeyin. Tabii ki her pakette her şey olacak diye bir şey yok. 100K'lık paketlerden, Ultimate paketlerinden hiçbir şey gelmediği zamanlar da oluyor. Bir nadirlerden 88, 89, bazen Team of the Season çıkaranlar oluyor. Paketleri küçümsemeyelim arkadaşlar. Hepsini nizami şekilde böyle severek, okşayarak böyle açalım. Young Boys'tan gönderdik. Evet, ne yapıyorduk biz? En iyi paketi bir sonrakinden. Totemimiz buydu ama burada ne yapabilirim? Ben nadir altın paketleri çok seviyorum. Messi'yi buradan çıkardık. Butragueño'yu buradan çıkardık. Evet, bakalım gene ağır açıldı. Board var. <laughs> Canım benim, her zaman da gelecek değil yani. İkon mu? <laughs> Evet. Felipe Luis. David Luiz pardon. Felipe Luis beni andım. Kayboldu o da neredeyse. Evet, bize satılabilirmiş zaten. Satılabilir olduğu için böyle veriyor bu arkadaş. Satılamaz olsa yüksek verecekti. Şimdi bizim totemimizde ne vardı? Bakayım burada jetonlu Premium altın oyuncu paketi. Bir tane bundan ortaya yakalım. Vinicius Junior'u yapacağım çünkü onu takıma eklemem lazım. En sevdiğim oyunculardan biriydi oyunun başından beri. Onu ekleyeceğim. Bir de sağ kanatta Messi ile oynayacağım büyük ihtimalle. Çünkü Messi'yi seviyorum. Şimdi gelelim. Buradan zaten board bile gelmedi. Şimdi 88 artı 5 nadiri açacağım. Umarım güzel bir şey alırız. Eğer buradan güzel bir oyuncu alırsak şayet mesela Mbappe, Saint Maximin bunlar gelirse zaten köşeliyiz. Zaten birkaç milyonluk oyuncular. Basıyorum. Bakalım şansımıza ne gelecek. Üzülmek yok, ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ona göre bak. Tamam canım bir anam. Benim canım bir anam. Bakayım. Bayrağı görmek lazım. Team of the Season şeklinde yanıyor ama İspanya M Ö yani 89 olursa Saint Maximin 88 miydi? Arkasında belki daha yükseği de mi vardı bunların? Neyse, bunun bir tane daha var. Şey yaparız. Bakalım arkasında ne var? Ne verecek? İnanmıyorum ya.
Yani çok gördüm böyle açan bu paketi ama şunların bir arada gelmesini 88 artıdan 89 David Silva veriyorsun ve hepsi 88. 6.88 mi oluyordu? Pardon. Üstü geçmiyordu galiba değil mi? Yani şu arkadaşı da neyse bunu hemen yine aynı SBC'lerden birine, çünkü değiştirsem de fark etmeyecek. Satılabilirdi o, pardon. Ha, iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Olmasa da şey yaparız. Sorun değil. Mega paket gördünüz. Açtım, bir şey vermedi. Yani mantıklı bir oyuncu vermedi ama tabii ki bir daha onu yapacağız. Bir paket daha var 88 artı 5 nadir. Onu da hemen yapıp onun da videosunu akşama göndereceğim. Bu da ağır açıldı. Walkout var. Haftanın takımı güzel bir şey yan. Uruguay sağ bek. Jimenez'in sağ bek kartı var mıydı ya? Allah Allah. İyi, güzel. Ha, bu haftaya girenlerden mi bu acaba? Yok. Bu hafta öyle değildi. Arka, bir de satılabilir bunlar. Seni, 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 beni. Şu arkadaşları bir gönderelim. Arkasında ne var? Güzel. M Ö'den M D Ö. M Ö Ö Ö. Oyuncuları şöyle yukarı gönderelim. Satılabilen yok. Şunları gönderdik. Güzel oldu. Güzel paket açılımı oldu bence. Bir promosyon daha. Hatta şunu iki tane araya sıkıştıralım. 300'e indirelim coins'i. Deniyorum bakalım. Benden başka açan arkadaşlar var mı yok mu bakacağız. Bakacağız. Ağır mı açıldı? Ağır açıldı. Wallboard aldık ama haftanın oyuncusu mu bu? Haftanın oyuncusu değil ha. Ne bu? Ha, UEFA'nın haftanın oyuncusu. Stepanenko. Stepanenko. Satılamazı vardı bunu sanırsam. Ama SBC'ye vermiştim herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Evet, vermişim. Zaten bu arkadaşı direkt 10K'ydı. Onu hemen göndereyim. Şunları da takıma göndereyim. Şu arkadaşlar elimde kaldı. Pardon. Şunları da şöyle gönderdikten sonra daha bir tane daha mı açacak? Daha bak 50'ye yükseldi. Zaten sattık. İki tane daha açalım. Kaç? Zaten 6 tane var. Güzel bir paket videosu olsun. Akşama zaten bomba gelecek. İkonla beraber 88 artı 5 nadir gelecek. 88 artı 5 İkon SBC'si geliyor. Yarın atalım büyük ihtimal. Yarın gelir. Bu bugünün şeyi olsun. Videosu olsun. Öbürünü de yarına gönderelim. Bu arada çok güzel paketler yapacağız. Son olarak bunu açıyorum. 300'e indirecektim çünkü. Bakalım gelmese de ne aldık biz 88 artı 5'ten çok da iyi almadık ama ikinciyi artık yer zemin hazırladı. Saint Maximin ya da bir Mbappe gelseydi aslında güzel olacaktı. Bundan da bir şey alamadık. Geçiyoruz. Megure. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İlk başında aslında hatırlatacaktım, unuttum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim.
Beğenirseniz sevinirim. Beğenmezseniz de beğenmeme butonuna basabilirsiniz. Bunlar da bizim için bir şey. Çünkü tekrardan ne yapabileceğimizi, ne edebileceğimizi göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Yarın güzel bir video artık atarım. Kadroyu bir şekillendireceğiz bakalım. Bu sondu. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.